Toplumu idare etmenin başlıca yöntemi, siyasi ve ekonomik yönetimle ilgilenenler tarafından kitlenin dikkatini çözülmesi gereken sorunlardan saptırmak için iletişim sahasını sürekli önemsiz fakat ilginç bilgilerle doldurmaktır. Dikkati kaçırmanın bu yöntemi, insanların ekonomi, psikoloji, nörobiyoloji ve sibernetik bilimleri alanında önemli bilgileri kazanmaya engel olmak içindir. Vatandaşların dikkatini daima asıl sosyal sorunlardan saptırmak için onları gerçek önemi olmayan konulara yönlendirmek, böylece onların ara vermeden bir şeylerle uğraşmasına ve düşünmeye zaman kalmamasını sağlamak kapitalist yöntemin temel simasıdır. Onlar bununla insanların tüm diğer hayvanlar gibi alanlardan çatılara kovulmak ilkesi ile yaşamaya sevk etmek istiyorlar. Verilen yöntemi hem de sorun tepki çözüm adlandırmak mümkündür. Herhangi ortamda kitle arasında belli bir tepki uyandırmaya yönelik sorun yaratılıyor ki, kitle kendisi yukarılara yararına olan önlemleri almayı talep etsin. Örneğin, iktidar şehirlerde şiddetin artan çizgide gelişmesine gizlice destek veriyor ve kanlı terör eylemleri düzenliyor ki, vatandaşlar güvenliği artırmak için önlemler alınmasını talep etsin. Bu da sonuçta vatandaşın kendi özgürlüğünün sınırlanmasına yol açıyor. Yahut ekonomik krizler aracılığıyla hükümete el verecek şekilde insanların sosyal haklarını çiğnemek ve kamu hizmetindeki ek iş yerlerini kısaltma yapmak buna örnek olabilir.